Herkese selam arkadaşlar.
Bugün havuza gidiyoruz.
Evet, Karan'ın da söylediği gibi bugün havuza giriyoruz ama havuzumuzda sadece su olmayacak. Köpüklü bir su yapacağız. Ama öncesinde Karan'ı giydirmemiz lazım. Karancığım, hazır mısın giyinmeye anneciğim? Evet, şimdi hazırsanız Karan'ı giydiriyoruz. İşte Karan giyiniyor. Evet, işte Karan hazırlandı. Şu mayosunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Dinozorlu bir mayosu var. Oo, Karan giriyor bile suya. Buyurun Karan Bey, havuz sizindir.
Çok sıcak.
Evet, sıcak su koyduk. Gelin bakalım, yardım edeyim size. Gel. Hadi gir bakalım. Oo, oldu işte. Şimdi Karan'a köpük de getireceğiz. Ve bu suyu bir sürü köpük yapacağız değil mi Karan? Peki köpüklü suda ne yüzdüreceğiz anneciğim?
Baba yıkayın.
Evet, balıklarımızı yüzdüreceğiz.
Bir de seyirdeyi.
Evet, hadi bakalım. O zaman sen otur suyun içerisinde, ben köpüğümüzü getirip geliyorum, tamam mı Karan? İşte köpüğümüzü ve balıklarımızı getirdim. Önce balıklarımızı vereyim Karan'a. Al bakalım Karancığım. Birazcık geriye git bence. Balıklara yer kalmadı anneciğim. Geriye doğru git bakalım. Şimdi de köpüğümüzü yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bol bol dökmemiz lazım köpük yapmak için.
Ama buraya var.
Evet. Şimdi bol bol köpük yapacağım Karan, tamam mı? Ben suya sıktıkça anneciğim sen suyu karıştır, köpük olsun. Evet, çok sıkalım şöyle. Balığın üstüne mi geliyor ya? Evet, balığımız köpükler içerisinde kalacak biraz sonra Karancığım. Şöyle sıkalım. Galiba bu kadar yeterli arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Şimdi burayı bir köpürtelim bakalım. Köpürt Karancığım. Oo, her taraf şampuan koktu ya. Köpürtelim şöyle bir. Evet. Şuna bakın ne kadar çok köpük oluyor. Bence birazcık daha köpük yapmalıyız. Ne dersin Karancığım? Bekle şimdi, benim daha güzel bir fikrim var. Geliyorum arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. İşte geldim. Bir pipetle geldim. Ama bunu Karan yapamaz. Şimdi bunu ben yapacağım. Tamam mı Karancığım? Bekle bakalım. Bakın şu suya nasıl köpük olacak şimdi arkadaşlar.
İşte oldu. Şu suya bakın arkadaşlar, ne kadar da çok köpüğümüz oldu. Balığımızın üstüne de köpükler yapışmış hep anneciğim ya. Şuna bakın ne kadar güzel oldu çocuklar. Harika oldu değil mi? Böyle böyle yapalım, artıralım köpükleri. Evet. Şimdi köpüklerimizin içerisinde balıklarımızı yüzdürme zamanı. Gel bakalım kırmızı balık. Karan, kırmızı balık şarkısını söyleyelim mi? Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Harika değil mi çocuklar? Şuna bakın. Balıklarımız bile köpük içerisinde kaldı. Bence çok eğlenceli. Tam bu sıcak havalarda yapabileceğimiz en güzel etkinliği bulduk değil mi Karancığım? Evet, umarım bize cadı ya da kırmızı el gelmez. Gelirse yine oyunumuzu bozabilir çünkü çocuklar. Neyse, biz şimdi yaptığımız havuzumuzda oynamaya başlıyoruz. Sizlere de iyi seyirler dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Anne dur dur, kapatma bir saniye, beni unuttun.
Uh-oh.
Aa, Niloya mı? Evet anne benim, geliyorum. İşte geldim anneciğim, beni unuttun. Bu kadar güzel havuz yapmışsın.
Ama
Beni neden çağırmadın? Ay Karan, Nilo'yu çağırmayı unutmuşuz anneciğim. Evet anne, biliyorsun köpüklü suyla oynamayı ne kadar sevdiğimi.
ya.
Al beni Karan. O su ne kadar güzelmiş. Çok güzelmiş Karancık. Evet ama... Evet soğuk değil. Karancığım üstümü çıkartmayı unuttum. Neyse sen de kıyafetlisin zaten. Oo çok güzelmiş bu siyah köpüklü köpüklü. Hop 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 hop. Ay ne kadar da güzel. Oo şu balığın güzelliğine bak. Turuncu balığı yaklaştırsana Karancığım bana. Ay sen de mi zıplıyorsun Karan? Dikkat et düşme ama. Otur hadi otur. Su çok güzel. Suda oynayalım. Bana da turuncu balığı verir misin Karan? Ben de turuncu balığı yüzdüreyim. Hadi o turuncu balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Vay canına, çok eğlenceli arkadaşlar. Mutlaka siz de yapmalısınız. Ay gözüme köpük geliyordu az daha. Neyse anneciğim, tamam artık kapatabilirsin videoyu. Hadi biz oyunumuza devam edelim. Tamam Nilo'cığım, hadi bakalım arkadaşlar, biz Niloya ve Karan'la birlikte su dolu havuzumuzda oynamaya başlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
İşte geldim yine Arel ve Karan'ın evine. Bu çocuklara yaptığım hiçbir oyun işe yaramıyor. Ben de düşündüm, düşündüm ve onları sihirleyebileceğim harika bir yol buldum.
Uh-oh.
İşte bulduğum fikri gösteriyorum. Ta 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 tam. Ay yanlış tutmuşum ya, pardon. Durun tutamadım. İşte bu. Bu bir bebek. Şimdi ben bu bebeği sihirleyeceğim. Ve bu bebek sayesinde ne istersem onlara yaptıracağım. Hadi bakalım başlıyorum. Hazır mısınız siz de? Hokus pokus, abra kadabra. Arel ve Karan istediklerimi yapsın bundan sonra.
Uh-oh.
Evet, şimdi bu bebeğe yapılan her şey Arel ve Karan'a da yapılacak. Şimdi ben bu bebeği burada bırakıp zile basıp gidiyorum. Bakalım oyunumuz nasıl ilerleyecek. Hadi bakalım bir görünmez olalım. Ay caldır caldır kapı çalıyor. Kimse de açmıyor bu kapıyı ya. Niye açmıyorsunuz bu kapıyı ya? Kapı çalıyor da niye açmıyorsunuz ya? Orada oyun oynuyorsunuz.
Çocuğumla oyun oynuyoruz, ne var ya?
Aa, hani kim geldi?
Ne diyor anne ya? Ne diyor anne?
Kimse yok.
Bilmiyorum.
Burada da yok kimse. Aa, yanlış mı bastılar? Aa, bu da ne? Bir bebek. Anneciğim bir bebek gelmiş. Gel bakalım bir. Gel bakalım. Bunu kim getirmiş acaba Karan?
Ya benim bir izin günümde oturamayacak mıyım evde?
Bebek gelmiş. Dur şimdi, bırak izin gününü, şuna bak. Bebek geldi. Kapımızın önüne birisi bebek bırakmış. Ay ne de çirkin bir şey ya.
Bu nereden çıktı ya?
Ne bileyim ben.
Çaki bebeği gibi ne bu?
Pek de çirkin bir şey bu ya.
Karan bu ne ya? Çok çirkin bu bebek.
Anneciğim baksana şuna ya. Ay elimden düştü. Aa, Karan da düştü. Karan sen niye düştün bebekle birlikte anneciğim? Dur şu bebeği saçından tutayım, havaya kaldırayım.
Uh-oh.
Aa bu ne ya? Karan da kalkıyor.
Uh-oh.
Aa birisi Karan'ı kaldırıyor. Anneciğim ben kaldırıyorum, sen kalkıyorsun. Mustafa şuna bak. Resmen bebeğe ne olursa Karan'a da o oluyor gibi. Aa bebeği ne yapsak ki?
Voodoo bebeği mi bu ya?
Resmen onun gibi bir şey anlamadım ki ben ya.
Dur bir dakika, anlarız şimdi.
Bu bir şey.
Karan, ellerin hareket ediyor mu?
Aa bu da kaldırıyor, ellerini indiriyor.
Aa.
Aa, şuna bakın.
Uh-oh.
Allah Allah.
Anneciğim ay bak yine kaldırdı.
Nasıl oluyor bu? Bir dakika bekle.
Dur bir dakika. Peki bir şey söyleyeceğim. Bebeği bir daha düşürsene Mustafa, bakalım Karan düşecek mi?
Oo.
Dur dur. Ay Karan da düştü.
Uh-oh.
Mustafa bu resmen sihirli bir bebek. Kim getirdi bunu ya?
Vudu bebeği bu.
Bu kimin işi olabilir acaba? Ya emin miyiz acaba? Dur. Aa bak Karan da kalkıyor bak.
Aha bak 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 bak, Karan da kalktı.
Bak onu kaldırdı, Karan da kalktı, gördün mü?
Kim kaldırdı seni?
Kimin işi? Sonic'in işi değil bence anneciğim bu ya. Bu bize kötülük yapan kim olabilir? Acaba bunu bize cadı mı getirdi?
Evet.
Kesin bunu bize cadı getirdi anneciğim. Şuna baksana. Mustafa bir onu zıplatsana. Bakalım Karan da zıplayacak mı? Aa Karan da zıplıyor, şuna bakın. Bebek zıplayınca Karan da zıplıyor.
Allah Allah, bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim.
Ay düşüyor, dur tutun. Heh.
Aa.
Ay bu ne ya, resmen sihirli.
Hem de aynı düştüler bak.
Resmen sihirli bir bebek bu ya Mustafa.
Kaldırayım bakayım bebeği. Karan kalkıyor mu?
Bak kalktı.
Aa.
Gördün mü? İnan bir daha zıplat bakayım. Zıplat, çok eğlenceli oluyor. Zıpla. Ay şuna bak, bu da zıplıyor. <laughs> Bu da zıplıyor ya. Bebek zıplıyor, bu da zıplıyor ya.
Dur bakayım. Dur bakayım, bebek beni öpünce Karan da öpecek mi? Hı? Aa.
Ay bu da öptü. Bu bebek ne yaparsa Karan da aynısını yapıyor.
Bu çok iyiymiş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bakalım cimcirince de bebek Karan da aynı tepkiyi verecek mi? Dur cimcirelim bir Mustafa. Cimcir.
Aa.
Aa Karan da aynısını yapıyor.
Neren acıdı?
Bu ya.
Peki bir şey... Ay düştü. Karan dur bir dakika, şu bebeği bir yere yatırayım bakayım. Karan da yere yatacak mı? Şöyle yatırayım bakayım bebeği. Aa <laughs> bu da yattı ya. Mustafa görüyor musun şunu?
Bir şey diyeceğim. Karan yaramazlık yaptığında bu bebeği kullanabiliriz.
Daha neler, bence biz bu bebeği direkt atmamız lazım.
Niye atalım ya? Uyumadığı zaman bunu uyuturuz, Karan da uyur.
Mustafa bunu cadı göndermiş. Cadının sihirleri başlarsa eğer bu bebeğe yapılan her şey Karan'a yapılır.
Hop, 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 hop.
Ay şuna bak, zıplayıp duruyor çocuğum ya. Anneciğim ya. Bizim bu bebeği direkt atmamız lazım. Mustafa yapma ya. Çocuk zıplayıp duruyor, şuna bak. Anneciğim ya. Şuna bakın arkadaşlar, bebek zıplayınca Karan da zıplıyor. Bu bebek sihirli. Benim bu bebeği hemen götürüp geri kapının önüne atmam lazım.
Tamam.
Verin şunu. Atıyoruz bunu, tamam mı anneciğim?
Ben çok atma yanlısı değilim ama sen bilirsin.
Atayım.
Anneciğim atma. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu atınca Karan'ı da atmış olmayız değil mi?
Bir deneyelim.
Ya daha neler ya?
Belki Karan da atarız.
Hayır ya.
<laughs> Atıyor Karan.
Dur anneciğim. Koy bakalım, ben şu yerden bulmuştum. Ay dur tamam, attık kapıyı.
Uh-oh.
Kapat kapıyı anneciğim. Bir de şöyle kilitleyelim. Hah, Karan burada. Neyse Karan burada olduğuna göre düzeldi. Gel anneciğim. Karan nereye gitti?
Uh-oh.
Ay şimdi buradaydı. Nereye gitti bu çocuk ya? Karan.
Karan. Eyvah, Karan da mı yoksa atıldı? Hemen bakmam lazım, odasında mı? Yoksa Karan da mı kayboldu? Burada yok. Salonda da yok. Nerede bu bebek ya? Karan. Ha, anneciğim neredeydin ya? Çok korktum ya. Bebeği atınca sen de kayboldun zannettim. Balkona mı çıktın? Hiç görmedim anneciğim. Ben de bebeği atınca seni de kaybettik zannettim ya. Neyse buradasın anneciğim, kurtulduk bebekten. Bu kesin o cadının işi anneciğim. Bir daha dışarıdan gelen bir şeyleri almayalım, tamam mı? Tamam mı Karan? Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Karan anneciğim, Arel nereye gitti gördün mü?
Evet.
Nerede?
Kaçtı.
Kaçtı mı? Dışarıya mı kaçtı? Doğru mu söylüyorsun, şaka mı yapıyorsun? Dur bir bakayım şuralara. Aa, Arel. Arel gerçekten yok.
Uh-oh.
Dışarı mı çıkmış anneciğim gerçekten? Nerede hani?
Saklandı.
Arel.
Saklandı.
Nerede bu çocuk ya? Arel.
Saklandı arabayı.
Anneciğim. Nereye saklandı anneciğim? Nerede hani? Arel.
Bir yere gitti.
Nereye gitti? Hani yok.
Açıyor.
Aa işte burada Arel. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Nasıl oyun oynuyorsun? Niye indin benden habersiz anneciğim? O ne? Bir Arel, birisi geliyor anneciğim.
Uh-oh.
Arel ben sana dedim değil mi anneciğim yalnız dışarı çıkılmaz diye. Anneciğim nereye gidiyorsun? Çabuk bırak Arel'i. Eyvah Karan, Arel'i kaçırıyorlar anneciğim, ne yapacağız? Karan, Arel bırak çabuk. Hey sana diyorum, kimsin sen?
Uh-oh.
Sana diyorum anneciğim, kurtaracağım seni.
Götürüyorum çocuğunuzu. Bakın işinize.
Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar. Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar ya.
O çocuğu da gelip alacağım. Önce bunu götüreceğim.
Çabuk bırak çocuğumu. Çabuk bırak, seni polise şikayet edeceğim.
Şuradan.
Seni polise şikayet edeceğiz şimdi. Anneciğim kaçırıyorlar, ne yapacağız? Aşağı mı insek ki? Anneciğim kaçırıyorlar diyorum, bir plan kur diyorum. Anneciğim hırsız işte. Sen kimsin diye ne soruyorsun hırsıza? Ne yapacağız Karan, nasıl kurtaracağız ya? Şuna bak, götürüyor bildiğin kardeşini. Anneciğim korkma tamam mı Arel? Kurtaracağım seni tamam mı anneciğim? Sakın korkma tamam mı? Şu çocuğuma bakın ya, kaldı arabanın içerisinde, kilitledi çocuğumu. Bana bak hırsız. Şşt, sana diyorum. Sana diyorum hırsız. Bak bakmıyor da hiç, görüyor musun anneciğim? İmdat diyor, gördün mü anneciğim? Nasıl kurtaracağız Karan? Karan kardeşini nasıl kurtaracağız anneciğim? Ne yapsak, polisi mi arasak ki?
Bilmiyorum. Evet.
Buldum işte burada.
Bak.
Dur arayalım.
Bak.
Alo. Alo polis.
Ayağı kasıyor ya.
Polis, Arel'i kaçırıyorlar, bize yardım edin.
Hırsız kasıyor.
Evet hırsız kaçırıyor, maskeli bir adam. Arabayla kaçırıyor, evet. Evet arabayla kaçırıyor. Plakası mı?
Arabamı da.
Plakası mı? Hemen bakıyoruz.
Arabamı da aldı.
Hemen bakıyoruz, bekleyin. Karan gel çabuk, plakasına bakmamız lazımmış. Çabuk. Yürü anneciğim, plakasını bulmamız lazım. Gitmemişler değil mi anneciğim? Gitmemişler.
Polis aradı.
Polis gözükmüyor şimdi plakası ama hemen söyleyeceğiz.
Polis aradı.
Biraz bekleyin, tamam mı? Tamam.
Babası.
Getiriyorum çocuğunu. Gelip öbürünü de alacağım, haberin olsun.
Ay şuna bak ya. Kaçırıyor ya Arel'i. Arel'cim korkma anneciğim.
Polis aradı.
Polisi aradık, tamam mı?
Bir sus, beni dinle. Siz çocuğu gezdiremiyorsunuz.
Polisi aradık.
Ben onu alıp her yeri gezdireceğim.
Aa. Hayır.
Çocuğu mu gezdiremiyoruz?
Sana hasta
Anneciğim bu çocuğu gezdiremiyorsun dediğine göre bu kesin babam bizi kandırıyor galiba ya. Bana bak, çabuk çıkart o maskeni. Çabuk çıkart o maskeni.
Yürü git buradan.
Çıkart çabuk o maskeni. Çıkart. Al anneciğim, gördün mü, kandırmış babanmış ya. Gördün mü anneciğim?
Tabii.
Anneciğim bizi kandırmışlar ya. Bak babanmış anneciğim ya.
Bay bay.
Gördün mü?
Hayır gitmeyin.
Biz gezmeye gidiyoruz. Bay bay. Bay bay yap.
Anneciğim ya, beni mi kandırdınız ya?
Evet.
Mustafa niye kandırıyorsun bizi ya? Çocuğu kaçırıyorlar zannettim ya. Bir de diyor ki çocuğu gezdirmiyorsun diyor.
Ne yap? Ne var bunda ya?
Ne kadar korktuk ya. Aç çabuk çocuğumun camını, çocuğumu göreceğim. Anneciğim gördün mü ya, bizi kandırmışlar. Ben de Arel'i kaçırıyorlar zannettim Karan. Gördün mü anneciğim? Şaka yapmış, bizi kandırıyorlarmış. Şuna bak, gidiyorlar gezmeye. Bari bizi de alsaydınız da gitseydiniz. Kendi başınıza gidiyorsunuz gezmeye. Şuna bak anneciğim. Bizi bıraktılar gidiyorlar. Gördün mü Karan? Bizi bıraktılar gidiyorlar.
Susun artık ya. Biz çocuğumla gezmeye gidiyoruz.
Biz de gideriz. Biz de gideriz. Git git. Herkese selam arkadaşlar. Bugün bütün evi Karan temizledi, biliyor musunuz? Şimdi de birlikte markete gideceğiz. Karan skuterına bindi. Galiba skuterıyla gidecek. Skuterla mı gideceksin Karan? Evet, skuterımızla gidiyoruz. Ama dikkat et anneciğim, düşme sakın. Tamam anneciğim, diğer arabanla gitme, onunla gidelim. Hadi bakalım, dikkatli git ama düşme, tamam mı anneciğim? Dikkat et bakalım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Aa, Karan düştü.
Uh-oh.
İyi misin Karan? Ay, kolunun üstüne geldi galiba. Acıyor mu anneciğim kolun? Çok mu acıyor anneciğim? Oo, hiç sesi de çıkmıyor çocuğumun. Şuna bakın ya. Gel dur anneciğim, şimdi ben hemen doktoru arayacağım. Gel kalk bakalım, sıkı dur da. Ay dikkat et koluna. Oo, şu kolu da çok sıkıştı arkadaşlar. Umarım bir şey olmamıştır. Gel bakalım Karan. Gel. Gel anneciğim, nasıl düştün anneciğim ya? Gel şimdi sen burada otur, tamam mı? Ben hemen doktoru arıyorum. Ay otururken de düştün anneciğim ya. Bekle şimdi ben doktoru arayacağım, tamam mı Karan? Bekle, hemen arıyorum anneciğim. Ay dur, şeyde telefonda tutamadım. 1 1 2.
Alo. Doktor. Doktor oğlum skuterdan düştü, kolu acıyor. Kırılmış olabilir, bir gelip bakabilir misiniz? Tamam, bekliyoruz. Anneciğim hemen geliyormuş doktor, tamam mı? Sen kolunu çok hareket ettirme, olur mu anneciğim? Çok mu acıyor Karan? Oo, çok acıyor, şuna bakın konuşamıyor bile ya. Aa, kıyamam anneciğim ya, markete gidecektik. Keşke skuterla gitmeseydik değil mi Karan? Evet, şuna bakın hiç konuşmuyor bile. Kıyamam ben oğluma. Şimdi hemen geçecek, tamam mı anneciğim? Doktor gelecek, bakacak, hemen tedavi edecek, tamam mı anneciğim? Bekliyorum şimdi. Geldi galiba anneciğim, dur hemen kapıyı açayım ben, bekle tamam mı? Bekle anneciğim. Nereye bakıyorsun Karan?
Orada biri var.
Kim var anneciğim orada? Dur bakayım bir. Bekle bakalım bir kapıya, sen iyi misin? Ay hayal mi görüyor çocukcağız ya? Ay dur. Ah geldi. Gel doktor gel. Yetiş. Oğlum skuterdan düştü ya.
Ne oldu bakalım?
Baba markete gidecekti.
Sonra?
Sonra
Dur bakalım.
Skuterdan düştü, evet skuterdan düştü doktor bey.
Oo, eyvah. Gel bakalım.
Kolu ezildi birazcık ama kırıldı mı bilmiyoruz.
Dur, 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 dur.
Acıyor diyor ama.
Hızlı bir röntgen çekelim senin koluna.
Anneciğim korkma tamam mı? Hemen geçecek tamam mı?
Hızlı bir röntgen çekelim. Böyle tut kolunu. Tamam mı? Bekle.
Hadi anneciğim dayan birazcık tamam mı oğlum?
Bekle bakalım. Geliyor röntgen.
Hah.
Dur bakalım, dur bakalım.
Ay.
Aa!
Kırılmış mı doktor?
Burada bir ufak bir kırığımız var.
Uh-oh.
Ay Karan kolun kırılmış, gördün mü anneciğim ya?
Kıpırdatma.
Skuterın kolu çarptı ya, ondan oldu galiba.
Çok mu ağrıyor kolun? Tamam, şimdi senin hemen koluna bir atel yapalım.
Evet çok ağrıyor ya.
Hızlıca. Sonra ama hastaneye götürmemiz lazım. Biz hızlıca bir atel yapacağız onun koluna. Tamam. Şimdi bunu saracağız.
Sabit dur tamam mı anneciğim? Hemen iyileşeceksin tamam mı Karancığım? Korkma olur mu anneciğim? Şuna bakın arkadaşlar. Karan skuterdan düştüğü için kolu galiba zarar görmüş. Doktor kırık olduğunu söylüyor ama bilmiyorum kırık mı? Şuna bakın.
Biz şimdi hızlı bir atel yapacağız. Gene hastanede bir röntgen çekmemiz lazım. Hızlı röntgende şu an kırık gözüküyor.
Ay gördünüz mü? Evet anneciğim çok mu acıyor oğlum? Of çok acıyor doktor. Bir şey yap, iğne mine bir şey yapsaydınız ağrısı için.
Tamam, sarayım kolunu, sonra yapacağız.
Ay çok ağrıdı ya. Anneciğim çok mu canın acıyor? Tüh keşke skuterla gitmeseydik Karancığım, keşke arabana binseydin anneciğim ya. Arabaya binseydin böyle olmaz. Yardım edeyim mi doktor?
Yok, gerek yok.
Anneciğim, ay şuna bak, robota dönüştün resmen. Karan kolun sabit kaldı, gördün mü?
Şimdi senin bir de hemen burandan bir ağrı kesici yapalım.
Anneciğim acımayacak, tamam mı? Ay iğnesini de yapıyorlar, şuna bakın ya.
Acımadı.
Acımadı mı? İyi bari anneciğim.
Ağrın geçti mi?
Geçti mi anneciğim ağrın?
Tamam.
Oo, şuna bakın, robot gibi oldu Karan'ın kolu arkadaşlar. Hiç hareket edemeyecek hale geldi. Dümdüz duruyor. Baksanıza, bükülmüyor bile kolu.
Evet.
Bitti mi doktor bey yapılacaklar bu kadar mı?
Şimdilik burada yapabileceklerimiz bunlar. Onu ambulansa götürüp ambulansta götürelim hastaneye isterseniz.
Anneciğim ambulansa gitmemiz gerekiyormuş, tamam mı?
Seni ambulansla hastaneye götürelim, olur mu Karan?
Gitmeyecek misin? Nasıl gitmeyeceksin anneciğim? Doktora gitmemiz lazım. Ambulansa binmemiz lazım. Ay şuna bakın arkadaşlar.
Dur dur, kolunu kıpırdatma.
Karan doktora gitmek istemiyor. Ama anneciğim böyle mi kalacaksın? Nasıl böyle kalacak? Konuşsana anneciğim. Düşünce travma mı yaşadı çocuğum? Konuşsana. Ay çocuğumun dili tutuldu korkudan galiba, konuşamıyor ya.
Aa, bakayım dilinde bir problem var mı?
Galiba Karan'ın dili tutuldu korkudan ya.
Aç ağzını.
Anneciğim iyi misin?
İyi misin? Benle konuş. İyi misin?
Ay konuşmuyor çocuğum ya.
Cevap ver bana. Evet.
Konuşmuyor ya, şuna bakın.
Ambulansa binmek istiyor musun? Cevap verir misin bana? Evet, binmek istiyorsun.
Evet. Anneciğim konuşabiliyorsun değil mi? Benle niye konuşmuyorsun anneciğim? Bana mı travma <laughs> geldi? Allah Allah. Benle konuşmuyor arkadaşlar, şuna bakın. Karancığım beni çok korkuttun anneciğim ya. Hadi gel doktora gidelim. Gidelim mi doktora?